Boral'la derbi sonrası sıcağı sıcağına sizlerle birlikteyiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Koraycığım.
Nasılsın hocam?
Alerjiyle uğraşıyorum hala. Baksana. Her tarafım şiş, böyle çok kötü bir dönem ya. Gerçekten 40 yaşından sonra insanın başına her şey geliyor. <laughs> 40 yaşın bir önemi varmış gerçekten. Onun içinde fena değil.
Fena değiliz diyelim, evet gerçekten. Yine bir derbi hocam. Siz de burada daha şu ana kadar derbi sonraları güzel bir yayın yapmak nasip olamadı.
Hiç yapmadık.
Niye böyle oldu hocam? Taktik tahtasını Trabzonspor maçını özel yapacağız. Çünkü bugün biraz iş dökme gibi yapalım dedik.
Tamam. Evet.
Neden böyle oldu hocam?
<laughs> Çok net yani böyle neden oldu. Bak, Amrabat'lı oyunla Amrabat'sız oyun arasında birçok fark var. Bütün dengeleri değiştiren, zincirin kırılmasına sebep olan bir oyuncu. Ben Amrabat'a takıldığım için Amrabat üzerinden gitmiyorum. Yanlış olmasın. Şöyle anımsasın bizi izleyenler. Fred Szymanski orta sahasında, oyununda nasıl oyunlar çıkardı Fenerbahçe ve Amrabat'lı oyunlarda nasıl oyunlar çıkarttı? Futbol çıkarttı. Onu bir şöyle bir kafalarında şöyle bir düşünsünler. Bütün zincirin bozulmasına, reaksiyon hızının azalmasına, top kazanma süresinin uzamasına, bak ya o kadar sayarım ki hepsine sebep olan bir oyuncu. Oyuncu portföyü, futbolcu karakteri bu olduğu için ben Amrabat'ı şey demiyorum, yermiyorum şu anda ama o profilde bir oyuncunun Fenerbahçe'nin şu andaki ve güncel olan futbolun, şu an güncel futbolun, artık futbolun başka yerlere gittiğini düşünürsek bu futbolda yeri yok.
Evet.
Büyük takımların orta sahalarında Amrabat gibi bir oyuncu olamaz. Mümkün değil. Yani güncellenmiş bir futbolda böyle bir oyuncunun yeri yok. Büyük takımlar için söylüyorum.
Peki neden hocam? Mesela hep Amrabat'la başlıyor hoca böyle kritik. Rangers'ta da aynısını yaptı. Ve kaybediyoruz da. Yani önemli önemli eşikleri geçemiyoruz. Mesela karşı takım ne yapmış? Lemina'yı da koymuş. Neden? İlk bir önceki maçta Rams Park'ta Lemina zaten bizim orta sahayı bitirdi hocam.
Hı hı.
Sara, Lemina, Torreira'ya Amrabat, Fred önlerinde de yani
3 oyuncuyla basarak senin 5 oyuncunu kontrol ediyor orta sahada. Bunun sebebi Amrabat oluyor. Neden diyorsun değil mi? Mourinho neden Amrabat? Yani sen şimdi sonra şimdi izleyenler diyor ki bana diyor ki izleyenler, ya sen Mourinho kadar iyi mi biliyorsun diye soruyorlar bana.
neden iyi giden dişlileri hep bozuyoruz biz? Evet.
Yani sanki biz şeyden, torna tesviyeden geldik anasını satayım. Şeyden çıktık yani. Sanayiden buraya gelmiş futbol konuşuyormuşuz gibi. 30 senemizi bu işe vermişiz yani.
Tabii ki biliyorum yani bu işi. Çok da iyi bildiğimi düşünüyorum. Neden? Tamamen hoca kendi kafasındaki bir karakter oluşturduğu için, futbol karakteri oluşturduğu için o oyuncuya inanıyor. Bu tarz oyuncularla kendi dönemi için söylüyorum. Bu tarz oyuncularla kendi döneminde başarılar yakaladı.
Evet.
Böyle bir oyuna inanıyor. Ben defans yaparım, büyük takımım. Defans yaparım. Defans yaptıktan sonra 90 dakika içinde mutlaka bir gol bulurum. Ben öncelikle gol yemeyeyim. Kafasındaki oluşum bu, inancı bu adamın.
Ama her maç gol yiyoruz hocam.
Adamın inancı, bilinci, bilinçaltı, hocalık kariyeri, hocalık felsefesi, antrenörlük yapısı tamamen defansif önceliği. Tamam mı?
Net.
Yapı bu, net bu. O yüzden Amrabat'a bu derece inanıyor. Biz burada Amrabat olmaz dediğimizde sen daha mı iyi biliyorsun diyorlar ya. Değil. Benim bak, ben antrenörlük kafamda, teknik adamlık bir gün yaparsam eğer, antrenörlük kafamda sadece numara vermek zorunda olduğumuz için söylüyorum Koraycığım.
İnşallah. Hı hı.
6 numara diye bir oyuncu benim antrenörlük felsefemde 6 numara diye bir oyuncu yok.
Ki artık dünya ona evriliyor hocam. Dünya futbolu.
Aynen öyle. Ben 6 yok kardeşim. Ya 6 yok, ne yapacaksın oraya diye.
2-8 diyelim.
Hayır, 2 tane 8 var. 6 diye bir şey yok abicim. Böyle bir oyun yok artık. Güncellendi. Kilometreler 13 kilometrelere çıktı. Artık oyunun iki yönünü oynayabilen oyuncular ancak var olabilir. Büyük takımlarda veya kendi felsefende bir şey oluşturduğun dönemde.
Doğru.
Maçtan sonra Okan Buruk açıklamasında aslında çok net neden böyle olduğuyla alakalı çok net bir açıklama yaptı. Taktik masasına girmediğimiz için şöyle hayali bir şey kuracağız. Adamlar oyunu arkadan başlatırken, değil mi? Sen 5 oyuncuyla basmadın mı ön tarafa, değil mi? Amrabat geride kaldığı için sen 5 oyuncuyla bastın. 5 oyuncuyla bastın Amrabat gerideyken. Adam sana bir tane uzun topla beraber Barış Alper'i Osimhen'in yanına deplase ederek bir kere senin orada bir dengeni bozdu.
Evet. Aynen.
Değil mi? Sara'yı aslında sen baskı yaptığını zannederken Sara'yı da bunların önüne doğru devam ettirdiğinde itibaren seninle 4'e 3 yakalamışken, yani 4'e 3 karşılarken Amrabat'la birlikte 3 stoper ve Amrabat 4, sen 4'e 3 Yunus'u da karşılıyorsun ya.
Tabii.
4'e 3 karşılamayı düşünürken uzun topla beraber senin orta sahanı bypass edebildi. Çünkü Amrabat çok stoperlerin arasına girdiği için uzun topla senin orta sahanı bypass etti.
Ya tek topla pozisyon buldular hep hocam.
Tek topla pozisyon buldular, gol buldular. Sara da onlara katılınca 4'e 4 yakalandın her pozisyonda. Birebir de adamlar senden tabii ki daha yetenekli olduğu için ve hamle önceliği onlarda olduğu için ilk yarıya bir baktık. Allah oradan bir dokunuş yaptı.
Hocam
Dur dedi, ben bu Fenerbahçe taraftarına 10 yıldan beri zulüm ediyorum.
Daha fazla zulüm etmeyin bari Galatasaray maçında fark olmasın diye Allah da oradan böyle bir dokunuş yaptı. Vurdukları toplar bir şekilde olmadı yani.
Hocam bizim golden önce Barış Alper'inki Çağlar orada ayağına çarpsa da girebilir. 3-0 olsa belki bizim 6-0'da gidecek hocam.
Evet ya, her şey. Sara'nın pozisyonu var, o var.
Yani bu ya çok var da. <laughs>
Oluşmayan pozisyonlar var. Ya ilk yarı Davinson Sanchez ceza sahası içerisine girip penaltı almaya çalıştı ya.
Ezildik hocam. Her şeyi özetliyor.
Bak Fenerbahçeliler bunları görsünler.
Her şeyi özetliyor.
Nasıl ya, anladın mı? Yani her şeyi özetleyen bir şey.
Beğenmediğimiz Eren Elmalı hocam. Siz bence çok iyi oynadı.
Müthiş oynadı sürekli. Niye biliyor musun? Bomboş çünkü Barış Alper bak gene Okan Buruk'un gene orada dörtlü oynarken aslında Kaan'ı çok fazla ileriye çıkartmadan Kaan'ı birazcık stoperlerin arasına sokup orada bir yanaştırıp hani Sibop olup bu sefer Eren Elmalı'yı ileriye gönderme isteği. Sürpriz bir oyuncu olarak neden? Çünkü Barış Alper'e demiş ki sen her bizim attığımız topta Osimhen'le beraber santrofor bölgesine deplase olacaksın. Orada pozisyon bulacağız.
Ki Çağlar her pozisyonda ezdi hocam.
O Çağlar'ı her pozisyon ezdi. Mesela neden Çağlar?
Evet, neden? Onu soracak.
Bak neden Çağlar?
Ne? Ya hocam neden Mert Müldür değil?
Niye Çağlar biliyor musun? <clears throat> Neden biliyor musun? Çünkü gol yemek istemiyor. Mert Müldür hep ne demiştik? Bak onu da takdir ediyorum. Hocalığını orada göstermiş olduğu hocalığı hep takdir ettim. Neden stoper bölgesine Mert Müldür'ü koymuştu? Neden yapmıştı bunu? Sana ne dedim? Sürpriz oyuncu olarak Mert'i çıkartmak istiyor ileriye.
Çıkış.
Bunu nerede gördük? Rangers'ın ikinci maçında gördük, asist yaptı. Bodrum maçında gördük, asist yaptı.
Bodrum.
Bak neden? Çünkü sen hep ne söylüyorum ben sana? Sen Fenerbahçe değil misin? Maç 0-0 başlıyor. Senin bir gol atma zorunluluğun var. O yüzden bir oyuncuyla daha fazla oynaman lazım hücumda. Çünkü zorunlusun sen, bir gol atmak zorundasın.
Doğru.
Çünkü sen Fenerbahçe olarak kazanmak zorunluluğun var. O yüzden Amrabat'ın da orada olmasını kabullenemiyorum. Mert'i buraya koydun. Ya Mert stoper değil falan diyenler oldu. Hayır dedik. Biz ne dedik? Hayır. Bu oyuncu sürpriz olarak buradan çıkmasını istiyor. O yüzden bu oyuncuyu buraya koyuyor. Ben bunu kabul ediyorum.
Ama Çağlar hocam 3 haftadır yok.
Mourinho 3 haftadır yok.
Yani.
Galatasaray maçında hatırla. Galatasaray maçında Çağlar'ın çok iyi bir oyunu vardı deplasmanda defansif olarak.
Hı hı.
O defansif oyuna aldandı. Gene Çağlar'ı ben oraya koyarsam bu oyuncuları bir şekilde Çağlar durdurabilir gibi düşündü. Ancak Barış Alper günündeydi. Çok kuvvetli bir oyuncu zaten. Sürat ve kuvvet olarak gerçekten enteresan bir oyuncu.
Evet.
Yani
Bir de gol vuruşu olsa bambaşka seviye olur.
karar mekanizmasında problem var çocuğun. Çocuğun karar mekanizması iyi olsa, kararları doğru verebilse bak enteresan yerlere gidebilir.
Allah var yani şey olarak iyi.
Ama orada evet, ama çocuğun karar mekanizması problemli ki çözmek kendi elinde.
Hocam şunu sorabilir miyim size? Şimdi ilk yarı dediğiniz gibi fecaat.
Siz teknik direktörsünüz. Ya ikinci yarı aynı kadroyla başlanır mı? 60'a kadar beklenir mi hocam?
Yine şuradan yanıldı.
<laughs> Yani
Yine şuradan yanıldı. Son dakika attığımız o gol var ya, onu yanılttı. Tamam dedi. Taraftarı tekrardan sahanın içine çektim.
kısmet.
Oyuncularım inanmış halde çıkacaklar ikinci yarıya. Taraftar da sahanın içine girecek artık. Bundan sonra ben bunları hallederim dedi. Ama aynı oyuncularla farklı sonucu beklemek birazcık hayalcilik olmuştu. Evet, ilk yarıdan daha iyi bir oyun gördük ama Galatasaray da rağmen pozisyonlara girmeye devam etti.
4 tane var pozisyonu.
Yani Mourinho, burada en çok Mourinho'yu eleştirdiğim için bana kızıyorlar. Çok garip.
Evet hocam.
Ben Mourinho'nun 15 milyon euroluk hocalık yapmadığını, hala daha görmediğimizi hep söylüyorum. Ne kadar eleştirirsem eleştireyim, Mourinho'yu eleştirdiğimde daha fazla bana tepki gösteriyor taraftar. Şunu da şöyle bir tespitim var burada.
Hocam eleştirilemez diye bir şey yok ki. İsterse 100 milyon euroluk hoca olsun değil mi?
Bak buraya ilk yayınımızda sana şunu söylediğimi hatırlıyorum Koray.
Evet.
Mourinho tartışılmaz bir kariyeri olan bir teknik adamdır. Tartışılmaz.
Tabii ki.
Ancak Mourinho bir futbol tanrısı değildir. Yanlışlar yaparsa, başarısız olursa eleştirilebilir. Bugün hiç antrenörlük kariyeri olmamış bir Uğur Bora olarak, ben futbolun içinden gelen birisi olarak ben de Mourinho'yu eleştirebilirim. Sonuçta benim de kafamda bir şablon var.
Kesinlikle.
Oturtturmuş olduğum, kendi hayalimde oynatmayı düşündüğüm bir şablon var. Ona göre değerlendiriyorum. Sonuçta sonuçlar da ortada. En büyük rakibinin 3 maçını ikisini kaybetmişsin kendi sahanda, birini hiç pozisyona girmeden berabere bitirmişsin. Ki kazanmak zorunda olduğun maçı.
Evet.
Şimdi o zaman ben burada arkadaşlar kusura bakmayın. Mourinho'ya derim ki Mourinho sen Türkiye sınavından kaldın.
Hocam zaten Avrupa gitti. Kupa gitti. Ligde de şu an geridesin açıkçası yani.
Tamam. Türkiye Kupası gitti, iyi oldu. Tamam, Süper Lig'e dönüyoruz. Ya tam bu Fenerbahçelilerin bakış açısını buna çevirdiler. Bak yapı diyorsan en büyük yapı bu Koraycığım.
Öyle hocam.
En büyük yapı ne biliyor musun? Fenerbahçe taraftarının başarısızlığını kabullenmeye ittiler. Her şey, herkes efsunlanmış gibi başarısızlığı artık kabulleniyor, sindirebiliyor. Yapı diyorsan Fenerbahçe'ye yapılan en büyük yapı psikolojik olarak bu.
Ya şimdi hocam maç bazı arkadaşlarımız var, meslektaş demeyeyim yani hepimiz aynı yorumculuk yapan var, gazetecilik ama bu dünkü maçı tamamen hakem olarak okumak çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Başarısızlık kabulleniyor herkese.
Bilmiyorum yani. Şimdi tamam pozisyonlar var ama
Ya kim hakem, bak hakem diyorsa eğer gözü kördür.
görmüşsünüzdür.
Gözü kördür.
Yani isim vermeyeyim, herkes anladı kimi söylediğimi.
Bu fanatizmin körlüğünden artık bıktık biz. Bu yok. Bu artık bizi hala geriye götürdüğünü kimse göremiyor. Bizi geriye götürüyor. Bu fanatizm körlüğünden bıktık. Sen hiçbir şey oynamadın kardeşim. Adamlar geldi ilk yarı seni paramparça etti. Bunu kabullenin artık. Kabullenmek zorundasınız. Bunu kabullendiğiniz gün hatalarınızı görür. Ondan sonra hatalarınızı düzeltmeye çalışırsınız. Ama siz bunu kabullenmediğiniz sürece o hatalar orada kalmaya devam edecekler.
Ya neyi anlatıyorsunuz? Hala neyi konuşuyorsunuz? Bugün sen bana <clears throat> geçen sene diyorduk ya aslında şampiyon Fenerbahçe.
Evet, 99 gol, 99 puan.
Aslında şampiyon Fenerbahçe, bir şeyler oldu. Galatasaray şampiyon oldu diyoruz. Bu sene ya diyor insanlar. Ben demiyorum da insanlar diyor ya hani asıl şampiyon Fenerbahçe. Bu sene de ben Galatasaray'dan daha iyi takım olduğumuzu iddia etmiyor muyuz biz? Değil mi?
Evet. Ama sahada
Daha iyiyiz. E tamam kardeşim, 3 maçın ikisini yenmiş herif, tartışmasız yenmiş.
evet. Hak ettiler hocam bak kızsınlar bize ama dün evet.
Hakem, evet. Kızsın abi, sorun değil. Önemli değil yani, ben o fanatik körlüğünden artık bıkmışım.
Evet.
Adam hak ederek seni 2 maçta kazanmış. Bir tane maçta da istediği için, beraberlik ona yarıyor çünkü.
İkili averaj da vardı.
Evet. İstediği için seni pozisyona bile sokmadan berabere bitirmiş. Kendi pozisyona girmemiş. İstediğini almış ama senden. E şimdi sen nasıl bana bunu, şimdi bana nasıl bunu iddia edeceksin ben bu adamlardan daha iyi takımım diye? Senin var ya sahada adamlardan daha iyi tek oyuncun. Yani karşılaştırmalardan bahsediyorum yani.
Hı hı.
Adamlardan daha iyi tek oyuncun Skriniar, biliyor musun?
Evet. Fred bile onlarda var hani. Fred deriz normalde hocam ama var abi adamlarda.
Başka Sara muhteşem oynadı mesela dün.
Evet yani Sara ki formsuz Sara deniliyor.
Yani Fred'le karşılaştırırsan Sara muhteşem oynadı. Szymanski ile karşılaştırırsan Sara muhteşem oynadı. Mesela Szymanski niye orada? Talisca neden santrafor? Amrabat neden burada? Ya o kadar çok, ben bunu bir sürü şey sayarım sana yani. Neden Çağlar oynamayan Çağlar orada?
Hocam
Neden Mert'le başlamadın? Eğer sakattıysa niye sonradan oyuna soktun? Bir sürü soru var. En-Nesyri.
onu soracaktım şimdi hocam.
Ya bak En-Nesyri'yi kabul ederim başlangıçta. Sonuçta sen geçiş oyunlarında zaaf yakalı.
Ama
Mesela Maximen'den hala daha verim alamıyorsun. Maximen 20 dakika oynadı. Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu.
çoğundan iyi. Evet.
Niye biliyor musun? Çünkü zaafları var adamların geçişlerde. Geçişlerde zaafları olduğu için Maximen gibi bir futbol profili hemen etkili olabiliyor. Sen Maximen'den %100 performansı almak Mourinho olarak senin elinde değil mi kardeşim?
Kimin elinde olacak? Onun elinde hocam. Yani.
O zaman ben burada kimi suçlayacağım abi?
Evet.
Ya buradan izleyenlere söylüyorum. Ya kimi suçlayacağım ben? Maximen oynamıyor. Tamam, Maximen suçlu. E kardeşim bu oyuncunun bir karakteri var. Aile yapısı var. Özel yaşantısı var. Kültürel kendinden kültürel özellikler almış ülkesinden gelen bilmem ne.
Değişiklikleri var.
Ya bunları çözüp sahaya ne dedik sana? Antrenörlük bilgisi 3-5-2, 4-4-2, 5-1, 3-4-2-1, 1 bilmem ne. Ya bunları zaten herkes aynı dersleri alıyor. Biz de aynı dersleri aldık. Adamın gördüğü derslerin aynısını ben de görüyorum. Değil. Hocalık farkı oyuncuyu sahaya en iyi hazırlayan teknik adam olarak farkı çıkar. Bugün Guardiola da aynı dersleri alıyor. Adam atıyorum Van'daki hocayla Guardiola aynı dersleri almasına rağmen biri Guardiola oluyor, biri Van'ın hocası oluyor.
Ya geçen gün adam dedi ki benim futbolum demode oldu dedi ya.
Yani
Herkes demez hocam. Guardiola gibi bir isim.
evet, daha ne desin yani adam, çünkü çözdüler, çözüldü.
Yani. Evet çözdü. Bu kadar basit.
Benim mesela dünya futbolunda bir numaralı antrenörüm Jürgen Klopp'tur. Mesela onun oyun tarzına bir çözüm bulunamaz. Mümkün değil. Eğer doğru oyuncuyu bulabilirsen.
Ki gelen arkadaş Slot onu izinden gittiği için iyi gidiyor.
Aynen öyle. Guardiola'nın oyunu mesela. Niye çözüm bulundu? Ne yıllardan beri ne yapıyor?
Belli.
Kenardaki oyuncuları birebir bırakmaya çalışıyor. Tek oyunu bu, biliyor musun?
Evet. Ve pas.
Bütün oyun şablonu kenardaki oyuncuyu birebir yapana kadar pas yapmak. Çok basit. Ama şimdi o oyuncularla oynayınca bunu çözemiyorsun tabii rakip olarak. Bugün artık onu çözmeye başladılar. Bir şekilde ona uygun çalışmalar yapıp çözdüler. Guardiola ne dedi? Benim oyunum demode oldu. Bir şeyler bulması lazım. Yeni bir şeyler. Şimdi Mourinho işte.
İşte Mourinho da aynı hocam.
Mourinho hep başarı yakaladığı o defansif oyun, defansif anlayışla hala oradan buraya geleni geliyor ve hep aşağı doğru ivmesi devam ediyor. En son Fenerbahçe durağında yine aşağıya doğru devam ediyor.
Aslında aşağı demode olan bir teknik adam aslında.
Demode olan bir teknik adam. Kariyerine asla, bak ben Mourinho'yu çok çok seven, takdir eden bir insan olarak, bir futbol insanı olarak söylüyorum. Ben mesela antrenör kurslarında bana verilen ödevlerde Mourinho'nun oyunlarından ödevler çıkartmıştım mesela.
Vardır tabii hocam. Ama hayatında gerçekleri var.
Hayatında gerçekleri var. Tamam, artık sen ne o oyuncularla oynuyorsun artık, değil mi? O en üst seviye oyuncularla oynamıyorsun artık. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Ha, şuraya da geleceğim tekrardan. Sezon başından beri sana diyorum ki Jürgen Klopp'u da getirsem bu kadronun yapacağı şey bu kadardır.
Ama hocam 100 milyon küsür para harcayıp biz hala eksikler varsa
Kadro mühendisliği önemli değil, önemli değil, önemli değil, önemli değil. 100 milyon harcama, 50 milyon harca, bundan daha iyi takım kurarsın.
doğru yap. Doğru.
Ama bu işi doğru bilen, dürüst, namuslu insanlarla bu takımı kurman lazım.
Evet.
Hırsızlık peşinde olan, para peşinde koşan menajer tayfasıyla, seni kandıran menajer tayfasıyla bu işlere girersen böyle bir takım kurdururlar sana.
Değil.
Yani hep bir örnek veriyorum, kardeşim de bana kızmış. Bak kızmıştı yani. <laughs> Ondan da özür diliyorum ama sadece Ali Koç'un kafasındaki Ali Koç'u ne kadar kandırdıklarını söylemek için bu teşbihte hata olmaz diye bu örneği veriyorum hep. Sadık buraya geldiğinde Sadık'a Puyol dedirttirdiler Ali Koç'a.
Yerli Puyol tabii. Doğru.
Anladın mı? Ali Koç'u nasıl kandırdıklarını buradan bile görebilirsiniz. Sadık gibi bir oyuncuyu Puyol hizasına getirdilerse Ali Koç'un kafasında işte adamı aslında Ali Koç'u Sayın Başkan'ı ne kadar efsunladıklarını, ne kadar etkilediklerini buradan anlayın.
Doğru doğru.
Oradan buraya hala da bu adamı, her şeyini vermeye çalışan bu adamı bu şekilde kandırıyorlar. Şimdi taraftarlar bana kızacak, sen Ali Koççu musun? Hayır, ben değilim Ali Koççu. Ama artık bu dönemde artık her şeyi yapmak istiyor adam yani. Her şeyi yapmak istiyor ama tek yaptığı hata var, yanlış insanlara güveniyor.
Hocam şunu da soracağım başkana gelince. Dün Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bile değil ama o da doğru değil hocam. Böyle önemli bir derbi başkan orada olmalı.
Ama biliyorsun Fenerbahçe camiasının totem <laughs> olayı çok fazladır.
Bildiğim kadarıyla yurt dışındaymış başkan ama.
Yani ama olsa da gene gelmeyebilirdi. Yani totemleri çok fazla bizim camiamızın. Enteresan, ben şaşırıyorum yani.
Hocam totem ama hani sizin zamanınız başkan gelmese de en Samandıra'dan uğurlardı sizi, ben öyle biliyorum. Hani hep yayınlanırdı falan ya, oradan biliyoruz.
Evet, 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 evet. Ya oradaki dengeleri bilemiyorum. Sonuçta Acun abiye de daha çok ön plana çıkma şeyi verdi ya, kendisi geri planda kalıyor. Belki öyle bir şey düşünüyor. Bilmiyorum bak, bilmediğim için bir şey diyemiyorum yani.
Peki maç sonuna gelelim hocam. Ne oyuncumuz konuştu. Teknik adam zaten kırmızı yedi. Ona da en son onu soracağım size. Ne de bir tane yönetici çıkacak. Tamam biz kötü oynadık. Taraftarımıza dileyecek yani.
Neden sence?
Kimse neden? Çünkü çıkıp konuşamayacaklar.
Hayır, konuşacak bir şey kalmadı.
İşte onu demek istiyorum. İki maçta Kadıköy'de
<laughs> Hani artık bir bahanen yok ki, ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani? Adam seni 3 maçın ikisinde kendi sahanda yenmiş.
İnisiyatif alacak ama.
Ve iyi top oynayarak yenmiş. Bence hakemlik hiçbir şey yok. Ben yani böyle düşünüyorum.
Yani evet, bundan da kızacaklar bize.
İsterse kızsınlar.
Evet.
Kızsınlar ya, önemli değil. Ben böyle düşünüyorum. Hakemlik bir şey yok yani. Nasıl olacak şimdi? Ne diyeceğiz abi? Ben onu diyorum, bunu diyorum. İşte yapı diyorum, operasyon diyorum. Aygün abi bir operasyon açıklarsa onu kabul edeceğim yani.
Ama Aygün abi hala ümitli. Onunla da bugün çekim var.
Ya ben, ümit hep var.
<laughs> Ya
Ben de lig için ümitliyim ben. Ben bu söylediğim eleştirileri ben dünkü maç için söylüyorum.
tabii kazanılmadan bir şey ümidin olacak, o ayrı.
Evet, evet, tabii ki.
Ama biz de sahadaki yorumlamak zorundasın.
Ama ben şunu kabul etmiyorum artık. Ben adamlardan daha iyi takımım. Beni bir şekilde tukaka ediyorlar. Ben olamıyorum. Onlardan aslında çok daha iyiyimi kabul etmiyorum ben artık. Edemem yani, kusura bakmayın. 3 maçın ikisinde 3 tane şans gelmiş.
Evet, adam.
İkisinde yenmiş seni, bir tane berabere kalmışsın. Ben bunu kabul edemem. Ama şampiyonluk şansı var mı? Hala var. Hala var. Doğru kadroyu bulursa Mourinho hala çok yüksek şansı var bak.
Hocam şimdi bizim demek istediğimiz derbiler. Mesela dün bir istatistik gördüm. 2000 ile 2016 Sayın Aziz Başkan zamanı 16 maç hocam. Galiba 12 galibiyet, 4 beraberlik, 35 atmışız, 9 yemişiz hocam.
Ben hiç kaybettiğimi hatırlamıyorum.
Yani şimdiki o da 7 senede 5. mağlubiyet inanılmaz. Yani 40 senede falan olması gereken bir şey 7 senede 5 mağlubiyet.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Yani biri bana deseydi 5 sene evvel ya kafayı mı yedin derdim yani.
Bak 4-1'lik maçtı. Burada Kemal'ledeyken anlatmıştım. Sahaya çıkıyoruz. Çok sevdiğim yakın bir abim yani. Çok da hala da çok görüşürüz.
Aragones zamanı.
Evet galiba. Sahaya çıkarken o şey var ya, koridor.
4-1 hocam.
Oradan çıkarken şey demiştim. Ya, samimiyete binaen abi dedim, size birazdan tecavüz edeceğiz dedim.
Yani çok rahattık.
<laughs> Biraz kızdı bana. Biraz kızdı bana. Bozuldu ama bak ben kendi rahatlığım var.
Çok rahattık. Yani futbol anlamı espri yani.
Atmosfer onu bana enerji beni içime enerjiyle dolduruyor taraftar.
Ki geriye düştünüz. Lincoln attı.
Ha? Lincoln attı. Ondan sonra 4 oldu. Ya nasıl saldırıyoruz ama biliyor musun? Çünkü biz eminiz.
Ama hocam siz <laughs> onu diyorum siz yenilmeyeceğinize emin çıkıyordunuz hocam.
Eminiz yani. Abi.
O hani şey vardı sizde, özgüven biliyordunuz ama şu an işte yok.
Şimdi ben şundan kesin eminim. Tamam bak. Bu kadar eleştiri yaptık. Kupa da gitti. UEFA'da gitti. Hani UEFA'da finale gidiyordu Fenerbahçe.
Ya onu hocam burada hep konuştuk.
Hani ne oldu? Gene beni linçliyorlardı.
Evet, konuştuk hep.
Abi sen hiçbir şeyini bak sen hiçbir şeyini doğru oturtturmamışsın Türkiye Ligi'nde. Hiçbir şeyin doğru değil. Türk kulüplerinin yapılarının hiçbir tanesi doğru değil. Hiçbir şey bak. Sen UEFA'da şampiyon olacaksın. Ya buna nasıl inanıyor insanlar ya?
İnanıyorlar hocam.
Ya bak suni başarılardan başka her şey denk gelirse suni başarılardan başka hiçbir şansı yok Türk futbolunun. Bunu hala anlamadınız mı? Türk takımları bak Türk büyük takımlar şu anda bir tespit benim görüşümü söylüyorum. Türkiye'nin büyük takımları küçük takımların büyük rakipleridir sadece. Bu kadar. Arkadaşlar kendinizi kandırmayın.
Ki onların da 10 katı para harcayan takımlar yani.
Kendinizi kandırmayın. Sizi kandırmak isteyenlere de izin vermeyin artık. Artık efsunlanmış gibi davranıyorsunuz. Her şey ortada. Rangers takımı dediğin senin 4'te 1 bütçen köy takımı gibi bir şey şu anda. Rıdvan oynuyor ya sağ bek.
Sağ bek bir de solda oynuyor.
Sağ bek Rıdvan oynuyor yani.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar yani böyle düşünün. Bu takım geliyor seni kendi evinde üçlük yapıyor. Belki 5 tane gol atmış. İkisini iptal ediyorlar falan. Türk büyük kulüpleri artık 250 milyon da harcasa, 300 milyon euro da harcasa küçük kulüplerin büyük rakipleridir. Bu kadar. Bu kadar. Ben şimdi sana soruyorum Koraycığım. Şundan kesin eminim. Tamam bu kadar eleştirdik.
Evet.
Şimdi lige dönüyorum. Ben şundan kesin eminim Koraycığım. Hep söylüyorum. Galatasaray puan kaybedecek.
Onu taktik tahtasında konuşacağız hocam Trabzon maçında zaten.
%100 bundan eminim. Evet. %100 bundan eminim. Sana sen çok iyi bir Fenerbahçelisin, sana soruyorum. Sen Fenerbahçe'nin bütün maçlarını kazanacağından emin misin?
Değilim. Kimsenin de emin olduğunu düşünmüyorum.
Ben de emin değilim şu anda. Ama Galatasaray bak şu kesin bilgi. Galatasaray kesinlikle puan kaybedecek. Kesin bilgi.
Bence de.
Ama Fenerbahçe ne yapacak?
İşte o
Sen mesela Trabzon maçı bu hafta. Yani Trabzon'u kesin Fenerbahçe yenecek, yener diyebiliyor musun?
yok.
Diyemiyorsun.
Diyemiyorum ki çok kötü Trabzon.
Normalde bunu kesin olarak emin olmamız lazım.
İşte en büyük sıkıntısı bu.
Fenerbahçe Galatasaray'ı normalde Fenerbahçe Trabzon'u paramparça etmesi lazım.
Çok rahat yenmesi.
Kendi sahasında.
Tabii. Yani sıradan bir Anadolu maçı gibi olması lazım.
Orada yaşanan olaylar, onlar bunlar.
Evet.
Hani olay çıksın diye söylemiyorum ama bak böyle bir rakibe karşı burada kesin kazanmak zorundasın artık. Ya taraftarına borcun var senin ya.
Evet.
Fenerbahçe camiasına borcun var bir kere. Hoca olarak var, oyuncu olarak var, yöneticilerin borcu var. Ya bu taraftar size daha ne yapsın ya?
Evet.
Ya bu taraftar ne yapsın ya? Dün bile hala rağmen ağzını açıp çıt demediler ya.
Doğru.
Dediler demediler, ben gülme. Efsunlanmış abi Fenerbahçe taraftarı.
Öyle öyle hocam. Ben artık öyle kabul ediyorum.
Ha. Ama bak bir yandan da diyorum ki ya helal olsun ya bu taraftar grubuna. Bak yemin ediyorum benim dönemimde olsa var ya içimizden geçerlerdi.
Doğru.
Ben Aragones döneminde evden 6 gün dışarı çıkmamışım ya bir senede.
Doğru. Doğru hocam.
Ama şimdi bakıyorsun bu kadar başarısızlık var. Hiçbir şey yok. UEFA'da bir yere gidemiyorsun. Orada bir yere gidemiyorsun. Ligde yok. Kupada yok.
Hocam bizde
Sürekli 10 yıldır şampiyonluk yok. Hiçbir şey yok.
tek mahareti kart görmek olan adama komutan dersen böyle olur hocam.
Ya şimdi bak onu açtırtma benim ağzımı ya. Ya Mert Hakan dediğimiz oyuncu mesela.
Ya ama öyle hocam, öyle. Kusura bakmasın öyle.
Ya ulan neyse kardeşim bir şey demeyeceğim. Küçüğümüz yani. Yani Mert Hakan bakıyor bak duruma bakıyor. Sahada futbol yok. Belli adamlar bizi yenecek. Herkes küfürü yiyecek futbolcu olarak değil mi? Küfürü herkes yiyecek futbolcu olarak. Ya dur ben ne yapayım burada? Futbol falan da oynadığımız yok. Dur ben birine saldırayım da taraftardan vay Mert Hakan'dan bir alkış alayım.
Bir şey olsun.
Herkes küfür yerken ben bu huyumla alkış alayım. Ama o çocuğu da bu hale getiren yöneticiler aslında biz ne yaptık diye düşünmesi gerekir.
Kesinlikle.
Asıl püf noktası da işin bu. Hiç futbol oynamamış bir oyuncu daha geldiği günden beri bir tane futbol oynamamış, bir tartışmaların odağında futbolculuğu olan bir Fenerbahçe futbolcusunun bu şekilde yönetim tarafından kollanması yok komutan falan. Ne komutanı? Adam futbol oynamadı ki ne komutanı? Daha er bile değil ya Mert Hakan. Er bile değil.
Doğru.
Mert Hakan kardeşim de buradan bizi dinlerse şu anda o uyarıyı da yapmak istiyorum. Oğlum Mert, düşme bunlara bak. Diyor ya Ahmet'im düşme diyor ya.
Yok, ulaşıyor, merak etmeyin hocam. Alıyoruz. Evet.
Mert Hakan oğlum bak gaza gelme. Sen futbolcusun. Sahada futbolunu oyna. Seni yönlendirmeye çalışanların gazına gelme oğlum. Yarın bir gün senin başına patlar bu iş. Sana bir gün teneke bağlarlar. Ulan ne oldu? Herkes bizim arkamızdaydı. Hani uçuyorduk, komutandık falan filan derler bak sana. Yapma bunu oğlum. Ya bunlar yaşandı Mert. Seni kendini kullandırma oğlum ya.
Çok var.
Kullandırtma.
Doğru.
Çık futbol oyna. Dön duşunu al evine git. Çoluğuna çocuğuna git.
Hocam son sorum da şu burun sıkma olayı. Galatasaray maçıyla alakalı.
Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Sözün bittiği yer artık söylenecek bir şey kalmadı, bahane kalmadı. Her şeyi denedi Mourinho. Olmuyor. Üçüncü maçta da hüsran oldu Okan Buruk'a karşı. Yapacak da bir şey yok. Dur ben bu işin...
Hayır, tahrik edilse dahi hocam o hareket. Bak tahrik edildi bence.
Ya ne kadar tahrik edilse bile ne olacak yani?
Laf attı, atsın.
Şimdi mesela atıyorum Mourinho'ya 8 maç ceza verdiler. 7-8 maç atıyorum.
Zaten kaçıncı cezası?
Zaten bitti abi. Senin hocalığın kalmadı o zaman Mourinho, kusura bakma. Kusura bakma, bu kulübün parasını da alma o zaman. 8 maçlık 8 maç ceza alıyorsan o 8 maçın parasını alma.
Evet. Doğru.
Ben de öyle düşünürüm o zaman. Burası senin şey değil ki, bu çiftlik değil burası. Burası koskoca Fenerbahçe kulübü ya. Bu kulüp 1899 yılında kurulmuş ha.
Bence de en az 4-5 alacağı söyleniyor hocam. Yani neredeyse ligi bitirecek. Doğru söylüyorsun.
Ligi bitiriyor. O zaman almayacak o para.
Mayıs'a kadar yok o zaman.
O parayı kendi eğer karakteri buna şeyse, ben onun o karakterde olduğunu düşünüyorum bu arada. Yaptığı yardımları falan biliyorum. O zaman diyecek ki ben hata yaptım.
Evet.
Bu maçlara çıkamıyorum. O yüzden de bu kulübün parasını hak etmiyorum demesi lazım.
Doğru. İnşallah der hocam. Var mı söylemek istediğiniz?
Başka bir şey yok.
Trabzon taktik haritası yapacağız.
Tamam.
Onu söyleyelim insanlara.
Tamam yapalım.
Bunu böyle bir iç dökme yaptık Galatasaray maçı.
Evet. Tamam.
Hocam görüşürüz taktik haritasında.
Tamam.
Teşekkür ederim.